Ele aldığı belediyenin bütçesini bir yetim hakkı olarak gözetip bunun yarın bir Allah huzurunda hesabını iyi bilsin, ona göre tasarruf yapsın, ona göre harcasın, ona göre o millete tahsis etsin. Ondan sonra Allah bunun kolaylığını mutlaka verir. Yani Milli Görüş Belediye anlayışıyla işte diğerlerinin farkı bu. bin dokuz yüz doksan dörtte belediyeyi teslim aldığımda şöyle düşünüyordum. İktidarın belediyesi beş sene hiçbir borcu yoktur. Ama geldiğimizde onun öyle görmedik. Yani bütçesinin üçte ikisinden fazlası borçtu. Biz bu borcu zaman içinde erittik. on senenin dokuz senesini muhalefette geçirdik. Yani biz borçla aldık, kârla devrettik. İşte Milli Görüş İdaresi'nin güzel taraflarından birisi de bu. Hep tasarrufa yöneldik. Ve biz Kütahya'da o gün için söylüyorum seksen bir ilin içinde bir başka örneği daha gösterilemez ki şehri yeniden imar ettik. on beş bin müstakil tapu dağıttık. En büyük değer, en büyük hizmet Kütahya iki, ikinci derecede deprem bölgesi. Bütün arkadaşlarımıza, bilhassa milli görüşçü arkadaşlarımıza seçildikten sonra üzerlerindeki yükü iyi bilip, bu manevi yükü iyi bilip tasarruflu davranmalarını tavsiye ederim.